Sayın izleyiciler, Antalya Çakırlar Sosyete Pazarı'nda biz Vizyon Gözleme'nin önündeyiz. Buralarda müşteri akışını inceliyoruz. Müşteri akışı ve yapılışı. Şimdi bunu ne yapıyorsun? Yufka mı? Peynirli börek. Yapıyorsun peynirli börek. Çekelim bakalım biraz. Yap da çekelim. Şunlar da ne? Bazlama.
Katmer.
Katmer, bazlama. Dur dönüp gelelim.
Katmer ne kadar?
Pardon. Bu katmer, bu börek, bu bazlama. Konuşsana ya. Kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldin abi.
Şöyle dolanalım biraz çekelim. Bu yaptığınız nedir?
Bu katmer abi. Bunlar bazlama.
Bazlama. Katmerin özelliği nedir?
Katmerin özelliği lezzeti. <laughs>
Lezzetli diyorsun öyle mi? Şurada börek yapılıyor. Börek. Müşteri akışı fazla bugün. Neden böyle?
İnsanlar stresten kaçıyor.
Stresten kaçıp Çakırlar Vizyon Gözleme'de efkar dağıtıyor. Stres atsınlar bakalım. Şimdi bir servislere bakalım. Bu dönüyor, bu bir şey dursun. Ve sobalarımız da mevcut hazır. Gelen müşterilere hizmet sonsuz. Çaylar üstünde. Vizyon gözleme de başka şeyler de satılıyor. Bu yaptığınız nedir? Nar suyu mu? Çekebilir miyim biraz şöyle? Vizyon gözlemede nar suyu da satılıyor aynı zamanda böreklerin yanında. Organik nar direkt sıkılıp satılıyor. Efendim. Merhaba merhaba.
Konuş madem ben geldim senin yanına, konuşmadın.
Efendim hocam?
Konuşmadın.
Sen çekim yapıyorsun diye konuşalım.
Olsun. Esas sen konuşacaksın, daha önemli. Bu nedir yaptığınız işlem?
Hocam nar suyu sıkıyoruz şu anda.
Çağlarca'nın narları.
Çağlarca'nın
Çağlarca'nın narları organik.
organik.
İçinde hiçbir katkı maddesi, konuşsana.
Yok yok yok, saf nar suyu görüldüğü gibi. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Pazar olsun. Nasılsın abi?
Hadi kolay gelsin bakalım.
Sağ ol hocam, görüşürüz.